Aşkım, canım, kardeşim, dostum. <laughs> Dün için kızmadın bana değil mi? Vallahi ne yaptıysam senin iyiliğin için yaptım.
Bilmiyorsun tabii değil mi neler olduğunu? Yani Serkan'la yaptığınız şeye inanamıyorum Burcu ya. Mahvoldu her şey.
Gerçekten mi ya Suna? Vallahi biz de böyle ortamı yumuşatalım diye yaptık. Yani niyetimiz gerçekten iyiydi. Çok
<laughs> Şaka şaka.
Gebertirim seni ha. Allah Allah, planımız işe yaradı mı bari? Ay çok sevindim. Ben seni bırakıyorum, anlatıyorsun her şeyi yolda. Çabuk.
Tamam.
Ay çok sevindim.
Hadi bekliyoruz seni.
Sen şimdi dün akşam Sunalara gittin. Sonra?
Sonra tam içeri girecekken Tolga ile Suna'yı gördüm.
Yine oradaydı.
Sadece orada olsa iyi oğlum. Suna'ya evlenme teklif etti çocuk.
Ne?
Ya.
Hayır dedi.
Hayır yani evet. Hayır dedi işte, reddetti yani.
Güzel.
Bence zaten aralarında gerçek bir ilişki yok. Sonra öğreneceğim bunu. Neyse sonra Tolga gitti, ben Suna'nın karşısına çıktım.
Gerçek hislerini söyledin.
Gibi. Yani hislerimi belli ettim diyelim. Oğlum ne var, kızın evinin önü sahneye seslendi. Tam söyleyecektim işte. Zaten Suna anladı beni.
Neyse güzel. Gelişme var. Sen bu kardeşinin hislerine güven. Suna sana çok iyi gelecek. Bu iş bu kadar.
Baba, bak bunu da aldım.
Çok iyi yapmışsın ama önce kahvaltı. Ha? Gel bakalım.
Günaydın.
Günaydın.
Nejat spordadır kesin. Ben gideyim Kayra'yı uyandırayım.
Ah, boşuna çıkma yukarı. Kayra çoktan uyandı. Baba kız birlikte spor yapmaya gittiler sabahta.
Ya gerçekten mi?
Anneciğim, uyanmışsın. Sana neler neler aldık.
Günaydın. Ama ben seni akşamdan sabah çok özlüyorum balarım. Ne yapacağız onu? Hı?
Günaydın.
Günaydın.
Sana da günaydın Aylin'ciğim.
Hoş geldin.
Pek bir hoş bulduk.
Hadi herkes kahvaltıya hadi.
Ben kalamam ya, şirkete gideceğim.
Oğlum saçmalama, gel 2 dakika atıştıralım sonra birlikte çıkarız.
Baba, unuttun mu? Bugün at çiftliğine gidecektik.
Aa, unutmuş mu babası?
Unutmuştum ama hemen hatırladım.
Hatta takvime de işaretlemiştim. Dur en iyisi ben sana göstereyim.
Tamam inandım ama biliyorum, hatırladım.
Kız önce kahvaltını yapsaydın ya.
Sen bugün şirkete gelmiyorsun. Belli ki bugün berabersiniz. Ailecek tadını çıkarın.
Gecen nasıl geçti, rahat uyudun mu?
Güzel uyudum. Sen?
Deliksiz uyudum.
Ne güzel.
Kahvaltıyı ayakta mı yapacaksınız? Yoksa masaya geçmek ister misiniz?
Masaya tabii canım yani.
Kayra ile pastaneye gidip sana yiyecek bir şeyler aldık.
Zahmet etmişsiniz. Teşekkür ederim.
Sen dur, servisi ben yapacağım.
Ya.
Elmalı kurabiye de aldık, seversin.
Nejat.
Bak buraya koymuş bunu ya.
Dün gece
Baba, işte geldim. Bak, bugün işaretlemiştim.
Tamam hatırladım, ben günleri karıştırmışım. Kahvaltını yaptıktan sonra gideceğiz, anlaştık mı?
Tamam.
Hı.
O zaman şimdi sabah servisi yapalım. Hayır, telefonunu verir misin?
Ay bıktım senden. Ya senin yüzünden var ya şu yepyeni telefonum ne hale geldi. Al. Hah.
Teşekkürler. Çekelim bakalım. Evet, çekiyorum. Çektim. Ay.
Evet bitti, hadi gidelim.
Yavaş gel yavaş. Gideceğiz daha üstünü başını değiştirmedim. Böyle mi gideceksin çiftliğe?
Yaşasın! Ata binmeye gidiyoruz.
At binmek o, at binmek.
At binmeye gidiyoruz.
Hadi bakalım fırla.
Yavaş yavaş. Aa, evin içine koşma.
Gitmeden bir iki dakika konuşalım mı? Okulla ilgili, Kayra'nın okuluyla ilgili bir şey diyordun.
Ha o şey. O şey, önemli şey. Özel konuşulması gerek.
Hı hı.
Evet onu hemen konuşmamız lazım.
İyi misin?
İyiyim iyiyim. Bir şey yok. Şey, önemli şimdi. Evet. Artık ne konuşacaksak konuşabiliriz.
Suna, Kayra okumayı söktü ya.
Evet.
Sınıftaki arkadaşları okumayı bilmiyor henüz. Bizimki sıkılabilir. O yüzden ne yapmamız lazım? Evde elimizden bir şey gelir mi öğretmenine sormamız gerekiyor. Sonuçta önemli bir konu.
Bu mu? Bu kadar mı? Bunu mu konuşacaktın benimle?
Evet, bunu söyleyecektim.
Dün akşam kapıma gelmenin sebebi bu mu sadece? Bunu konuşmak için mi geldin?
Suna başka neyi konuşacağız? Yeterince önemli değil mi?
Haklısın ya. Benim işim bu çünkü, değil mi? Sen benimle başka ne konuşabilirsin ki zaten? Ben inanamıyorum ya.
Tabii ki başka bir şey konuşacağız.
Konuşalım mı?
Anne, baba, hadi gidelim.
Başka zaman konuşalım o zaman.
Madem sonraya kaldı, o zaman doğru düzgün bir şey yapalım. Akşam birlikte yemek yiyelim mi?
Olur.
Anlaştık.
Anlaştık.
Hadi gel o zaman.
Yaşasın, ben önden gidiyorum.
Dur dur, acaba bizim beklesen?
Ya ben baba Latte'yi göreceğim.
Kayra koşma.
Dur dur. Latte ne?
Latte buraya geldiğinde bindi pony.
Ha, bırak koşsun. Haftalardır bugünü bekliyor. Ayrıca endişelenme, bir şey olmaz.
Koşsun tabii canım, endişelenmiyorum ki.
Diyorsun. Ama şu an göremediğin için kaybolur mu düşer mi diye korkuyorsun.
Beni artık çok mu iyi tanıyorsunuz Suna Hanım?
Evet Nejat Bey. Hatta bence şu an peşinden koşmak için can atıyorsun.
Can attığım başka şeyler de var.
Hı. O zaman bari bunu içinde tutma. Gel koşalım.
Sonra? Çok yavaşsın, çok.
Dur görüşürüz.
Geldiniz mi?
Hı hı.
Anneciğim, babacığım. Bu tayını da Esmer. Annesinden ayrılmış. Buraya yeni gelmiş. O yüzden birazcık üzgün.
Çok güzelmiş balım.
Evet ama Lady ona annelik yapıyor. Dışarıda da onun yanında. Ne güzel değil mi?
Aferin Lady'ye.
İyi ki Lady var. Yoksa Esmer yalnız kalacaktı. Belki ona artık anne diyordur.
Belki Lady de ona güzel kızım benim diyordur ha?
Güzel Esmer.
Hadi bakalım ata binelim biraz.
At binmek o, at binmek. Baba, latte'ye binebilir miyim?
Soralım bakalım. Ablası binebilir miyiz latteye?
Bugün latte izinli maalesef.
Ama.
Ben seni latte binmeye getireceğim, söz veriyorum. Şimdi gel başka bir at seçelim, olur mu?
Tamam.
Hadi bay bay de.
Görüşürüz Esmer.
Harikasın balarım benim. Çok iyi gidiyorsun. Bak ben şimdi sana öpücük yollayacağım ama sen bana geri göndermek zorunda değilsin, tamam mı? Mua! Sen sımsıkı tutun, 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 tutun. Sımsıkı tut, sakın düşme. Sakın düşme. Mua! <laughs> Ne?
Hiç. Bir şey mi olması lazım illa?
Yok.
Sana dün gece mesaj atmayı düşündüm.
Düşündüysen atsaydın o zaman niye atmadın?
Neden acaba? Bu mesaj telefonla atılıyor ya. İşte bende o yok.
Ya ama özür dilerim. Biliyorsun bilerek yapmadım. Öyle bir anda kaçtı elimden. Fark etmedim bile.
Biliyorum. Suna, sen dün gece Tolga'yı reddettin. Sen beni görmeden önce duymuştun. Yani bana tuhaf geliyor. Anlamlandıramıyorum. Gerçekten sevgili miydiniz diye düşünüyorum ama hiç öyle hissetmiyorum. Eğer sevgili değilseniz neden bana Nejat biz denemek istiyoruz dedin? O da bir muamma. Bana açıklamak istediğin bir şeyler var mı?
Evet var. Sana her şeyi anlatmak istiyorum.
Seni dinliyorum.
Anne, baba, 15 dakika ara yapacağız.
Öyle mi? Hadi atla bakalım. Hoppa! Teşekkür ederiz ablası. Nasıl geçti?
Ay çok güzel geçti.
Hı.
Eğer 15 dakika aramız varsa dondurma yiyelim mi?
Ne dersin annesi?
Yiyelim hem de çilekli yiyelim.
Tamam. Hadi gidelim.
Hadi bakalım.
Hadi. Kız.
Neden?
Ne bileyim şimdi Kayra bakınca bir garip oldum.
Ne var ki bunda? Kayra'nın annesiyle babası el ele tutuşuyor. Olamaz mı?
Ama elini ilk defa Aylin olarak değil de Suna olarak tuttum.
Merhaba Suna, ben Nejat. Tanıştığımıza memnun oldum. Ellerini tutmak çok güzel. Bak istersen.
Ama
Kimmiş?
önemli değil ya, tanımadığım bir numara. Serkan yazmış. Demin arayan avukatımmış galiba. Önemli gibi, bak istersen.
Özcan Bey, Nejat ben.
Aa, Nejat Bey, size bir türlü ulaşamadım. Nasılsınız?
Duyamıyorum, sesiniz gelmiyor bana.
Araba kullanıyorum, ondan dolayı olabilir. Önemli bir konu vardı da Nejat Bey.
Alo. Özcan Bey, hiç duyamıyorum. Sesiniz cızırtılı geliyor.
Diyorum, size boş
Siz beni duyabiliyorsanız eğer akşam eve gelin, orada konuşalım, olur mu?
Tamam, akşam görüşürüz.
Neymiş?
Bilmiyorum ya. Çekmeyen bir yerdeydi herhalde. Önemli değil, boş ver. Beğendin mi atı?
Evet, bu çok tatlı ve güzel mi? Sonra bir baktım. Esmer annesinin yanına gitmiş. Annesi de onu emzirdi.
Ay ne tatlılarmış ya.
Gerçek annesi değil ama yine de izin verdi. Annesi sayılır değil mi?
Tabii ki bir tanem. Tabii ki annesi sayılır. En az gerçek annesi kadar seviyordur onu.
<laughs>
Hadi bakalım sesli oku da biz de duyalım.
Tamam. Kadına şiddete dur de. Kadına şiddete dur de.
Aferin benim akıllı fıstıkma. Yiyeceğim seni yiyeceğim. Nasıl da söktü okumayı hemen.
Ne güzel okudun kız, aferin.
Bu akşam yatmadan önce ben size masal okuyacağım.
Balım biz annenle dışarı çıkacağız akşam. O yüzden sen bu gecelik Hayri'yi oku, sonra bize de okursun olur mu?
Nereye gideceksiniz?
Anneni yemeğe çıkarıyorum. Konuşmamız gereken bazı şeyler var.
Romantik şeyler mi?
Aa bak her şeyi de biliyor, romantikmiş. Bıcırağa bak ya.
Sen sadece yemeğe gideceğimizi bil yeter, tamam mı? Bu arada annen bizimle eve gelemeyecek. Bazı işleri var çünkü, tamam mı?
Akşam için mi hazırlandın anneciğim? Kuaföre git, saçını makyajını yap. Çok güzel ol.
Kız sus artık yeter. Aa.
<laughs> Ya baba haklı değil mi? Yapsın.
Aa.
Bence annen her haliyle güzel.
Bir tanem ben şimdi gidiyorum ama sen Hayri'yi üzme. Aynı saatte yatağa yat, tamam mı?
Tamam tamam sen merak etme anneciğim.
Seni seviyorum. Seninle akşam görüşeceğiz.
Görüşeceğiz.
Söyle.
Burcu, akşam yemeğe çıkıyoruz.
Gerçekten mi? Konuştunuz mu?
Hayır ama yani o kadar tatlıydı ki. Hani böyle konuşmaya gerek yoktu. Görmen lazımdı ya. Çok tatlıydı. Ay çok heyecanlıyım, böyle bir şeyler yapasım var ya.
<laughs> Tamam, sakin ol.
Ne yapayım ben? Ha, ne giyeyim, ne giymek lazım? Kuaföre falan mı gitsem? Buluşalım mı?
Aşkım mümkün değil. Yani ben gece buradan çıkabilecek miyim onu bile bilmiyorum. Serkan Bey bir sürü iş biriktirmiş.
Ya işe mi döndün sen?
Dönmez olaydım. Kabus gibi iş birikmiş. Çıldıracağım yani. Şimdi ben gelemeyeceğim de sen halledebilecek misin peki tek başına?
E tamam, ne yapalım? Kolay gelsin sana.
Bana bak. Gece bütün ayrıntılarını anlatacaksın ama bana, tamam mı? Çok merak ederim.
Tamam tamam merak etme, anlatmazsan patlarım zaten. Hadi öptüm, bye.
Ben de öptüm.
Merhaba Nejat.
Ne haber Suna? Çok güzel olmuşsun.
Sen de çok şık olmuşsun.